Selülite yatkınlık yaratan etkenler bayanlarda zaten başlıca hormonlardır. Özellikle östrojen hormondur. Dolayısıyla bayanların yüzde sekseninde zaten selülit normal ve doğal bir şekilde görünüyor. Vücudumuzdaki hormonlar bunu zemin hazırlıyor. Ama genetik olarak bazı kişilerde selülite rastlamak çok mümkün değil. Onlar da genetik, doğal bir şekilde zaten selülite çok yatkın olmayan insanlardır. Çok kiloyla bir alakası yok. Bazen çok zayıf hanımlar görüyorsunuz. Gerçekten çok zayıf hanımlar. Hiç, hiç yağları yok ama selülitleri olabiliyor. Bazen çok kilolu hanımlar görüyorsunuz. Genetik yapı nedeniyle selülitleri olmuyor. Ama dikkat etmemiz gereken tabii ki bir, e, bazı faktörler var. Özellikle egzersiz, kardiyo yapan insanlarda biraz daha selülit görünme e, insidansı daha az. Çay, kahve, e, çok karbonhidrat, tuz veya baharatlar bu tip şeyleri zemin hazırlayabiliyor. Dolayısıyla biz genelde selülit tedavisi yaptığımız kişilerde diyetlerinde çok çay, çok kafein kullanmamalarını, bol su içmelerini, tuzu olabildiğince azaltmalarını, şekeri olabildiğince azaltmalarını ve karbonhidratları da belli bir dereceye kadar azaltmalarını istiyoruz. Ve hayatlarında egzersiz, kardiyo, yürüyüş, bisiklet veya yüzme, kardiyo niteliği taşıyan herhangi bir şeye alışkanlık haline getirmesini istiyoruz.